Herkese merhaba, ben Doktor Burak. Bugün N95 maske sterilizasyonunu konuşacağız. Koronavirüs pandemisiyle mücadele eden sağlık çalışanları kişisel koruyucu ekipmanlara ihtiyaç duyuyor. Bu kişisel koruyucu ekipmanların başında da maskeler geliyor. FFP2, FFP3 veya N95 maskeler. En sık kullandığımız maskeler. Tüm dünya Covid-19 ile mücadele ederken maskeler de hızla tükeniyor. O kadar ki bu durum ülkeler arasında bazı krizlere yol açtı. Örneğin Çekya, İtalya'ya giden 110 bin maskeye el koydu. Fransa, İtalya ve İspanya'ya giden maskelere el koydu. Almanya, 200 bin maskesine ABD'nin el koyduğunu açıkladı. Trump, maske üreticisi 3M'in yurt dışına maske ihracatını yasakladı. Bu gelişmeler bize maske krizi olduğunu gösteriyor. Tüm dünyada maskeye olan talep arttıkça, yeterli maske üretilmedikçe bu kriz aşılmayacak gibi duruyor. Amerika ve Kanada'da bazı hastaneler maskeleri sterilize ederek yeniden kullanacaklarını açıkladılar. Ben de maske sterilizasyonu ile ilgili bazı araştırmalar yaptım ve bazı makaleler okudum. Bunlarla ilgili sizinle öğrendiklerimi paylaşacağım. Öncelikle en iyi ve en temiz yöntem maskeleri tek seferlik kullanmaktır. Fakat bu maske krizi maskeleri birden fazla kere kullanmak zorunda kalacağımızı bize gösteriyor. Yapılan araştırmalarda en sık kullanılan sterilizasyon yöntemleri kullanılmış. Buharlaştırılmış hidrojen peroksit ile sterilizasyon, kuru ısı ile sterilizasyon, ultraviyole ışın ile sterilizasyon, etanol ile sterilizasyon. Maskelerin filtrasyon seviyesi ve materyallerdeki bozulmalar çalışmanın sonlanım noktası olmuş. Etanol ile yapılan çalışmalarda maske materyali bozulduğu için önerilmiyor. Ultraviyole ışın ile sterilizasyon ve buharlaştırılmış hidrojen peroksit ile yapılan sterilizasyon büyük hastanelerde kullanılan bir sterilizasyon yöntemi. Ve yapılan araştırmada N95 maskesini 3 defaya kadar sterilize edip kullandıklarını ve koruyuculuğuna devam ettiğini gösteriyor. 70 derecede 30 dakika kuru ısı ile yapılan sterilizasyon kullanılan diğer bir yöntem. Buharlaştırılmış hidrojen peroksit sterilizasyon yöntemine erişilemediği durumlarda kullanılması öneriliyor. Bu yöntemle de 2 defaya kadar sterilize edilmiş maskelerin kullanılabileceğini gösteriyor. Kanada'da yapılan başka bir çalışmada bu yöntemlerle yapılan sterilizasyonda 10 defaya kadar maskelerin kullanılabileceği söyleniyor. FDA'nin yaptığı bir araştırmada buharlaştırılmış hidrojen peroksit ile yapılan sterilizasyonda 50 defaya kadar maske filtrasyonunu koruduğu fakat 20 defadan sonra maske materyalinde Bozulma olduğu için yüze tam oturmasında sorunlar olduğu gösterilmiş. Genel olarak CDC ve FDA maskelerin tek kullanımlık olduğunu söylüyor. Fakat zorunlu hallerde sterilize ederek 5 defaya kadar kullanılabileceğini de söylüyor. Amerika Hastalıkları Kontrol ve Önleme Merkezi CDC'nin önermediği bazı yöntemler de var. Bunlar çamaşır suyuyla sterilizasyon, alkol kullanmak, maskeyi fırınlamak, maskeyi kaynatmak ya da mikrodalga fırında maskeyi ısıtmak, etilen oksit kullanmak ki etilen oksit kullanıcıya zararlı olabilir, bu yüzden önermiyor. Ya da sabunlu suyla maskeyi temizlemek. Bunlar maske sterilizasyonunda önerilmeyen yöntemler. Abone olmayı unutmayın. Konuşmamı istediğiniz konular varsa yorumlarınızda yazın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.